Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, hakkındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Beşlisi. Gördüğünüz gibi birbirine vurmaya çalışan beş tane arkadaşımız var ama çok şükür kimseye bir şey olmuyor. Değnek Beşlisi üç noktada bizi uyarıyor. Birincisi, kendinizi e, kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz. Bu yüzden bunu net bir şekilde yaptığınızdan emin olun. İkincisi, daha önce girdiğiniz tartışmalardan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz. Geri dönüp özür dilemeniz gerekiyorsa özür dileyin. Üçüncüsü ve en önemlisi, yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada kararınız çok ama çok önemli. Kılıç yedilisi. Gerçekten kendinizi kanıtlayın arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü hile ve ihanetle karşı karşıyasınız. Gördüğünüz gibi burada birileri arkanızdan kuyunuzu kazmak için oturmuş kulis yapıyor. Bir sirk var, yani bir oyun oynanacak ve bunu sinsi sinsi yapacaklar. Bir, gerçekleri görmemezlikten gelmeyin. İki, sorumluluklarınızdan kaçmayın arkadaşlar ve ne yaparsanız yapın sadece kendinize güvenerek adım atın. Çünkü hiç ummadığınız insanlardan hile ve ihanet görebilirsiniz. Bunu da sakın unutmayın. İlişkinizde özellikle partneriniz sizi aldatıyor ve ihanet ediyor olabilir. Bu yüzden ekstra ilişkinizi gözlemlemeniz gerekiyor. Aklınızdakileri, cebinizdeki atacağınız adımları kimseye söylemeyin. Ateşinize kimin odun atacağı hiç belli olmayacak arkadaşlar. Bu yüzden sadece ve sadece kendinize güvenmeniz gereken bir dönemdesiniz.
Tılsım Şövalyesi. Şu an e, yaptığınız işlerden memnun değilsiniz. Değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, şu ana odaklanın. Şu anki sorunlarınızı çözün. Özellikle kanıtlamak ve hile ile ilgili bu, bu sizin için daha önemli olacaktır. Gelecekle ilgili planlarınıza biraz ara verin. Altyapısını oluşturun ki zamanı geldiğinde vakit kaybı olmasın sizin için. Aklınızdaki kişiden, partnerinizden, eşinizden bir evlilik teklifi, bir sürpriz hediye, bir jest ya da bir çıkma teklifi ile karşı karşıya kalabileceğinizi söylüyor. Parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız arkadaşlar ki burada bir kırmızı tarla var. Ne ekerseniz ilerleyen zamanlarda onu biçeceksiniz. Bu yüzden bunu da e, yatırım yapma gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, para konusunda ama aşk hayatınızda da çok güzel haberler alacaksınız. Özellikle sıkıntılarınızı giderecek para ile ilgili haberler alacaksınız. Ki kupa şövalyesi, burada atımız adım atmıyor ama burada adım atıyor. Özellikle aklınızdaki kişi, iş hayatınızda beklediğiniz bir teklif e, ya da herhangi bir evlilik teklifi size doğru geliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama çok çabuk kırılıyorsunuz. Çok çabuk hassasiyet, e, çok hassas davranıyorsunuz. Bu da sizi çok çabuk hayal kırıklığına uğratıyor. Buna biraz dikkat edin derim. E, Daha objektif olmalı, duygularınızın peşinden sonuna kadar gitmeniz gerektiğini de söylüyor Kupa Şövalyesi bize. Elimizde bir tılsım, bir kupa, hem maddi anlamda hem manevi anlamda teklifler ayağımıza kadar gelecek. Hiç merak etmeyin ama hile ve kendinizi kanıtlamaya çok ama çok e, önem gösterin arkadaşlar. İlk iki kartımız bunlar olduğu için söylüyorum. Bir de kupa, e, tılsım, e, şövalyemizin üzerinde e, balık resimleri var. Çok güzel kısmetleriniz de ayağınıza kadar gelecek. Hiç merak etmeyin. Siz daha objektif olmaya çalışın sadece. Gerçekten e, çok acayip bir dönem olacak sizin için. E, adımlarınızı çok dikkatli atın ve kimseye güvenmeyin Oğlak Burcu arkadaşlarım. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Ee, özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Ee, partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Ee, bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza.
Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ki yeni bir kanal açtık arkadaşlar. Ee, bizim kanalımız olacak tabi, takip ederseniz. Adı Aşk Falınız. Burada da burçların sadece aşk yorumunu e, söylüyorum sizler için. E, takip etmeyi unutmayın lütfen. Açıklama kısmında linki göreceksiniz zaten. Ermiş kartımız. Dışarıdan göründüğü gibi değilsiniz. Ee, özellikle manevi gücünüzü tamamen kaybetmiş durumdasınız. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. İç dünyanıza kapanmış bir durumdasınız. Ama yeter. Bir an önce dış dünyaya tekrar geri dönmeniz ve yolunuzu tekrardan çizmeniz gerekiyor ki burada bir fener var. Bu fenerin içindeki yıldız bilgeliğin işaretidir. <coughs> Yolunuzu belirlerken, kararlarınızı verirken sadece ve sadece kendinize güveniyorsunuz arkadaşlar. Başka hiç kimseye güvenmiyorsunuz ki zaten hile ve ihanetle karşı karşıyasınız. Ee, tamamen kendi doktorunuzun kendiniz olacağınız bir dönemdesiniz. Aklınızdaki kişiye karşı açılmanız gerekiyor artık. Ee, yoksa e, karşısın, karşınızdaki insanları kötü dolduruşa götürüyor, getiriyorlar. E, duygularınızı dile getirme zamanı oldu. Kırıcı değil ama yapıcı bir şekilde ne olur hissediyorsanız bunu dile getirin artık arkadaşlar. Bu sizin için daha önemli. Ama dediğim gibi kimseye güvenmiyoruz, kimseyi dinlemiyoruz ve sadece kendi iç sesimizi dinleyerek artık hayatımıza yeniden bir yön vermeye başlayacağız. Daha doğrusu başlamamız gerekiyor. Tabii bu kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmayın. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı evet, dönmek isteyecek ama kabul edip etmemek size kalmış çünkü her an yine bir hile ve ihanetle karşı karşıya gelebilirsiniz. Bana sorarsanız kabul etmeyin. E, çünkü e, kılıç yedilisinin üstüne gelmiş durumda, tekrar aynı şeyleri yapacağından emin olabilirsiniz. E, aynı zamanda kartımızın genel yorumu da bize şunu söylüyor. Tamamen cömert olmak zorundasınız. E, iyilik yapın, denize atın, karşılığını sonuna kadar alacaksınız. Yakın çevrenizden birileri sizden borç para istiyorsa öder mi diye düşünmeyin, ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Borç verin. Yine yakın çevrenizden birileriyle tartıştıysanız ve gelip sizden özür diliyorsa affedin arkadaşlar. Büyüklük sizde kalsın ama güvenmeyin. Güvenirseniz hile ve ihanette karşı karşıya kalabilirsiniz. Sadece iyiliğinizi yapın, denize atın, karşılığını sonunda eninde sonunda alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Kartlarımız birleşince bize bunu söylüyor. Evlenmek üzere olan çiftler özellikle dikkat etsin hile ve ihanete ve yatırım yapma zamanı onlar için e, maddi e, konularda lütfen bir an önce e, harekete geçin. Ortak hesap mı açarsınız? Evliliğinizde size ileride zorluk çıkartmayacak yatırımlar mı yaparsanız bunu yapın arkadaşlar bir an önce.
Gelelim bir sonraki kartımıza. <clears throat> Değnek ası. <clears throat> Pardon, affedersiniz. Değnek ası güneş kartından sonra gelen enerjisi en yüksek karttır. Bu yüzden moralinizin çok ama çok güçlü olacağı bir dönemde olacaksınız. Aynı zamanda yüksek olacağı bir dönemde olacaksınız ve yaşamınızda gerçekleştirmek istediğiniz olaylar için ilk adımlarınızı atacaksınız. E, hedeflerinizi belirlerken lütfen yeteneklerinizi sonuna kadar kullanın arkadaşlar. Bu sizin için çok ama çok önemli. E, size çok güzel fırsatlar verecek, aynı zamanda bu fırsatları da çok iyi kullanmanız gerekiyor. E, ilişkilerinizde de canlılık ve yoğunluk söz konusu olacaktır. Değnek ası bize bunu söylüyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Wow. Ay kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, enerjik ve hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bazı korkularımız var. Bu korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilsek de korkmaya devam ediyoruz. Ama korktukça kaybeden de biz olacağız. Bu yüzden korkularımızın kaynağına inip çözeceğiz. Bunun için sevdiğimiz insanlardan yardım isteyebiliriz. Bakın, yardım almayacağız, isteyebiliriz sadece. Ee, yine de güvenerek istemeyin bunu. Bunu da söyleyeyim size. Aynı zamanda arkadaşlar dediğim gibi e, sevdiğiniz insanlardan alacağınız destek sayesinde de korkularınızı daha kolay bir şekilde yenmenizi sağlayacaktır. Ama hile ve ihanetle karşı karşıyaymışçasına adım atar, e, güvenirseniz insanlara, yani diken üstünde yürümeniz gerekiyor bunun için de zor olacak ama bunu yapmak zorundasınız biliyorum, korkularınızı yenmek adına. E, iş hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni önünüzü görememek. Ama siz adım atamadıkça önünüzü göremezsiniz arkadaşlar. Tamamen elinizde el feneri var, ilerliyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim, siz ilerledikçe iler, e, gidecektir. Bu yüzden her türlü korkularınızla yüzleşmeniz, e, iş hayatınızdaki sorunlarınızla yüzleşmeniz ve kendi iç sesinizi dinleyerek hareket etmeniz çok önemli. Sadece destek almak istiyorsanız yine alabilirsiniz. E, aşk hayatınızdaki sorunların, e, korkularınızın en büyük nedeni de kafanızdaki soru işaretlerinin cevap bulamaması. Ama yüzleşmezseniz cevap bulamazsınız arkadaşlar. Her konuda yüzleşmeniz gerekiyor korkularınızla. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Instagram hesabım Tarotçu Geldi Hanım diye ve diğer kanalımızda Aşk Falınız diye. Oradan da beni takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.